Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Shroud'un geliştirmiş olduğu, Shroud ve ekibinin geliştirmiş olduğu Spectre Divide oyununun playtest'ine giriyoruz. Şu anda oyun e, playtest'te ve e, bana da bir key düştü. Dedim neden videosunu çekmeyeyim? Neden çekmeyeyim? Oyun güzele benziyor. Biraz inceledim. Valorant iki diyenler var. Şey diyenler var. Bakalım bir de oyun içerisinde nasıl, sistemi nasıl, oyun akıyor mu? Evet, bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atarsan da çok sevinirim. Şu anda yeni bir içerik üreticisiyim ama emin ol seni çok eğlendireceğim içeriklerimle. Rahatta kal. Ben de abone ol ha. Şşş. Tamam.
Let's cover the basics of duality. Every player will control a second body called a Spectre that you can freely swap between at any moment.
Hmm.
We say, one mind, two bodies. You can use duality as a second life to cover multiple bomb sites across the map or even to play two angles in the same area. Now, swap to your Spectre and move to the marked location.
X'e basıp ooo. İstediğimiz gibi şey de değiştirebiliyoruz. Karakter de.
You're a natural.
Güzel.
When you throw the puck, it'll move your Spectre to that location. The puck throw will let you deploy your Spectre to some places you might not normally be able to reach. Use puck throw and swap to continue to the waypoint.
Okey.
Great, you got that. Move towards the highlighted waypoint. Great, keep going. Jump to clear that obstacle. Crouch to get under that obstacle.
Eğileceğiz.
Remember, keeping your Spectre alive is key to getting to hard-to-reach places. Throw your puck up onto that ledge. You're getting it. Swap to your Spectre. Once you're comfortable with puck throws and swaps, feel free to move to the next area.
Hop, o buradan geliyor. Oraya gidiyor. Buraya geliyorsun sonra.
Now, swap to your Spectre to keep swap bodies to start the weapon training.
Tamam.
Before each round of combat, you have a limited time to buy weapons and equipment. Try that now.
Hmm. Av tüfeği, keskin nişancı.
Weapons are always bought in mixed pairs, with a different weapon on each body.
Mesela.
You can try as many as you like right now, but remember, in combat, you'll have limited money and time to choose. While waiting, your Spectre body is able to detect enemy footsteps it hears. You'll receive an alert from your Spectre when an enemy is running nearby.
Ha, bak mesela burada sniper kullanıyorum.
Shoot the enemies as they appear.
Oyunun sesini azıcık bir kısacağım. Bir
You always have better accuracy Aiming down sights, even while moving.
Şimdi anladığım şu, anladım tamam abi. Tamam, nişan alacağım, dur dur. Bekle bir sal beni bir. Yani biz iki karakteri de yöneteceğiz ya, iki karakterdeki silahlarımız da belli.
You're getting an alert because your Spectre hears something. Swap bodies to check on it. Swap bodies to check on that threat. You're doing great. Equipment use is key to success in Sentai combat.
Bu arada şimdi çok iyi.
At the beginning of every match, you'll select from a list of sponsors which will determine your three pieces of equipment.
Tamam.
Equipment sets are different for each sponsor. You'll want to learn them all. There are two ways to throw a grenade. Use the overhand throw for range, underhand throw for nearby targets.
Tamam, bir tanesi yakından atıyorsun, bir tanesi direkt uzak.
You might need to bounce your grenades to hit enemies behind cover.
Aldık. Hop kafana.
Throwing Splinter.
Hop kafaya.
You're getting an alert because your Spectre hears something.
Splinter!
Swap bodies to check on that threat.
Throwing Splinter!
Ha, geçmedim o. Dur şöyle atalım.
Splinter grenade out. Splinter grenade!
Bir daha atalım. Lan. Git lan.
Splinter them!
You're doing great.
Ha.
In a match, the attacker's goal is to eliminate all enemies or successfully plant and detonate the Zeus. Let's start by picking up the Zeus.
Zeus'un üstünden geç. Geçelim.
You have the Zeus. Let's try planting the Zeus in the designated zone on Site A.
Priming the Zeus.
Zeus has been planted.
<coughs> Bombamızın ismi Zeus.
The Zeus will take a while before it detonates, and enemies will try to defuse it before it goes off.
Tamam.
Great, let's move to the next section.
Hadi gidelim.
Now let's see what it looks like as a defender.
Tamam.
You must defuse the Zeus before it goes off.
Ready on the Zeus.
Zeus'u da böyle çözüyoruz. Güzel.
You got it. To win as a defender, you need to eliminate all attackers before they plant the Zeus.
Tamam.
If they do plant the Zeus, you must defuse it before it detonates. Use your knife to take out the enemy through the door ahead. You move faster when holding your knife, so switch to it when you're in a hurry. That enemy to the Zeus.
Hop tak.
Great. Now head to the exit.
Try walking past this reveal wall. When you do this, your location is revealed to attackers. You'll stop being revealed to enemies once you exit the reveal area. Now let's see what it looks like as an attacker.
Ben direkt koşuyorum abi.
Bullets can penetrate some types of cover.
Hadi bunu alalım.
I've revealed some vulnerable enemy targets. Shoot them. <laughs> You've been practicing. Total bad. Great job completing your training. Spend some time in the practice range to get familiar with the sponsors, weapons, and your new duality skills.
Oyun akıyor şu anda.
Get out there and forge your legacy with Sentai.
Grafikleri de hoşuma gitti. Bakalım bir de normal oyunda şu anda nasıl? Hmm, bu ne? Taarruz, bozguncu, destek, keşif. Ha, böyle de özelliklerimiz var. Parçala bombası, adrenalin bağlantısı, anında senin on saniye boyunca seksen canı iyileşir. Hmm. Flash'ımız var. Bir hepsini mi seçebiliyorum? Yo. Tamam, ben bununla, buna bağlanacağım. Bir oyunu öğrenmek amacıyla ilk önce şeyi oynayalım. Bu daha deminki oynadığımız oynayalım. Nade falan atan. Öğrenelim. Aha. Ben mi aldım Zeus'u?
You have
Ee, tamam, ben bundan devam ediyorum abi. Hı. Q, Q yeteneklerime nereden bakıyorum? Alt tab mı? Nasıl bakıyoruz? Bilmiyorum. Sen, sen benimsin. Şimdi takım arkadaşlarımla gideceğim. Çünkü ben oyunu biraz daha bilmiyorum. Öğrenmem lazım. Bu kimin?
Ready up.
<coughs>
Throwing splinter.
Hmm, bak. Şöyle attım mesela Splinter'ımı. Çok da kötü yere gitti ama. Hop geçtim buraya abi. Ne oluyor lan? Mesela. Nerede Spectre yarısı? Allah, Spectrum öldü. Bilmiyorum ne attım bilmiyorum ama attım bir şey.
Dropping smoke.
Ha, smoke'muş bu.
Smoke.
Bir şey attım.
Lobbing meltdown. I'm going for the plant.
Zeus'u yerleştiriyorum.
Zeus has been planted.
Bunu da atalım bari.
Grass.
Ne bu bilmiyorum, bir şey yerleştirdim ama. Aa, arkam varmış. Çok zor ya.
İyisin be oğlum be. Hadi. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Ah be oğlum ya. Arkalanmışız ya. Hiç düşünmedim arkalanacağımızı da. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum. C ne işe yarıyor onu öğrenmek lazım. Çözdü çözdü.
What?
Ha, değdiği zaman yavaşlatıyor böyle. Ha, biraz daha support bir skill. Bunu aldım. Ya da dur, bunu aldım.
You have the Zeus.
Bunda da bu var. Tamam. Hop şöyle gidelim abi. Direkt buradan çıkacağım. Şey yapacağım. Hatta bunu da buraya alayım mı da abi. İlk önce bununla çıkalım. Bunları güzel bir yere yerleştirmek lazım ya.
Wave scanning.
Bunu şuraya alayım da. Hatta bunu e, şuraya alacağım. Çünkü tam ortası abi, gözükmeyiz bence. Ses duyarsak da şey yaparız, geriye döneriz. Bir yerden hit yedim. Dinkledim onu, dinkledim onu.
Splintering him.
Bu arada biraz spreyler zor.
Dropping smoke. Smoke.
Abi böyle fırlatabiliyoruz bunu.
Meltdown going out.
Abi bu E'ye basmışım çünkü.
Priming the Zeus.
Yanlışı bastık. Bak arka var, gördün mü? Şimdi hop döndüm.
Zeus.
Öldü. Niye Spectre uyarısı yedim ya? Nereden vuruyor ya?
Your team won.
Ee, benim niye diğerime Spectre uyarısı verdi? Neyse dur bakayım, anlamadım ama olsun. E ne oldu? Ha. Her el ama silahımız kesinlikle değişiyor. Yani paran artıyor vurduğun zaman. Şöyle yapalım. Mesela bak bunu da alabiliyorum ekstra. Tamam, şu anda bu iyi abi.
You have the Zeus.
Bunda sadece bir pompalım var. Diğerimde ne var ona da bir bakalım. Şu anda sadece A gidiyoruz ama A iyi ya. O tufan. Yalnız bu da iyi vurur gibime geliyor. İyi, güzel.
Güzel güzel. Bayağı iyi silah. Şimdi abi seni şuraya alayım. Bak bir dahaki sefer gene aynı yere koyacağım. Bunda pompalı var, tamam mı? Bundaki pompalı iyi.
Starting adrenaline. Splinter time.
Skill'leri de öğrenmemiz lazım. Ah oğlum ya. Sana şey yaparken öldüm bak ya. Ah B'miz de yok şimdi, oraya da çıkamayacağız. Şu tufanı alayım bari. Al bakayım sana bombe.
Meltdown.
Ah körüm. Oğlum insan bir yardım eder takım.
You won!
Oy takım iyi ama ha. Allah. Skill'lerimiz sıfırlanıyor mu peki mesela? Bitti mi maç? Bitmedi. İyi, skill'lerim sıfırlanmıyor bak, güzel, beğendim bu işi. Ee, bunu zaten sahibiz. Bunu da sahibiz. Bence bu okey abi. Bu diğer silahımızı alalım. Gene Zeus'umuzu biz aldık. Güzel. Zeus da var bizde. Hop. Gel abi tekrar atayım ben seni. Hop X. Şimdi gel abi sen tekrar buraya. Bunun taraması nasıl? Aa bak bu çok iyi. Bu çok iyi. Beğendim. Yani Negev gibi bir şey, kötü bir şey bekledim ama değil.
Throw in Splinter.
Aa sniper var. Vurdum. Ah adam var lan.
Meltdown.
Tarayalım da şöyle bakayım bakayım.
Throwing meltdown. Smoke out.
Aa orada adam var. Öldü. Kuruyorum abi. Zeus'u kuruyorum.
Zeus Has been planted. Your team won.
Takım çok iyi ya. Baksana ben dört dört üç gidiyorum ama takım iyi vuruyor vuruyor. İyisiniz takım. Pingimiz var biraz ama yani normal bakıyorum biraz da.
You have the Zeus.
Aa, daha iyi bir silah da alabiliyoruz. Ama ben bunlardan gitmiyorum abi. Bunlar hızlı. Hmm, bak mesela buradan e, A W P'ye falan geçebiliyorsun. Güzel. Bak. Beğendim ben bunları. Şunlardan al abi. Yan silahları ellemiyorum. Ee, şey yaparız artık. Alırım oradan. Hop. Videoya da bir yaramaz geldi. Selam veriyor sizlere. Merhaba, ben yaramazım. Merhaba, merhaba. Hadi.
Splinter grenade out.